Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yastık. Bazen ben burada yatıyorum arkadaşlar. Bazen canım sıkılıyor. Şuraya koyuyorum kafayı. Şöyle uzanıyorum, yatıyorum. Yastık o yüzden yastık yani. Yanlış anlamayın. Bazen de şöyle sırtıma koyuyorum. Sucuğu hazırladım. Yapacağım. Yiyeceğim. Çakmak. Çakmak bulmak zor arkadaşlar. Çünkü sanayide çakmak biri istediği zaman hemen yiyorlar çakmağı. O yüzden saklıyorum çakmağı. Sıcak. Alfede domates yapsaydık la te. Hı? Evet, domates mi yapsak? Domates de doğrayak. Dur. Unuttuk domates doğramaya bak, görüyor musun? Domates. İki tane de biber. Burada mı diyor? Rahmetlimin biberi. Kardeşimin biberi. Arkadaş kap kaşık yok. Arkadaş böyle her şey kar, karman çorman oluyor ya. Şurada dursun da. Şimdi domatesi de şey yapacağız ya. Bizden aşçı maşçı olmaz ya. Vallahi bizden hiçbir şey olmaz ya. Domatesi de yıkamadık ha. Çamur mu lan? Eskiden böyle yapardık arkadaşlar. Hatırlar mısınız? Bahçeye mahçeye daldığımız zaman çocukken şöyle üstümüze sürerdik. Tamam, aklıma geldi. Şimdi domates de yapayım da. Evet arkadaş, bir, arkadaşlar sadece ben varım, ben yiyeceğim bunu. <laughs> Ölüler de zannediyor ki diriler her gün helva yiyor. Ee, ölülere diyorum, ölüler her gün helva yemiyoruz oğlum. <laughs> Şunu şöyle yapayım da herhalde arkadaşlar şunu yapıyorum ama bir yandan da ne düşünüyorum biliyor musun? İnşallah tüp bitmemiştir. Çünkü tüp az da inşallah yapar. Yarım kalmaz. Evet arkadaşlar, Süper Lig'den konuşalım. Durumlar Ankaragücü için <laughs> hiç iyi gitmiyor. Yani fikstürümüz de sıkıntılı. Hep iyi takımlarla maç yaptık. İnşallah Sivas maçından sonra çıkışa geçeceğiz. Ömer Erdoğan'a güveniyoruz. Bir tane topçu getirdi. Vallahi bebeğin adını unuttum lan, neydi lan? Orta sahada eski Galatasaraylı, Avrupa görmüş topçu. Unuttum lan bebeğin adını, bak görüyor musun? Ya hiç kafa kalmadı ha. Tolga, Tolga Ciğerci. Ulan bir topçu bu kadar mı bir takımı değiştirir ya? Bir topçu geldi, bir tane topçu getirdi ha. Beşiktaş'ı perişan ediyorduk az daha. Ulan hakem yaktı bizi Beşiktaş maçında. Vallahi yaktı. Ulan. Ulan Mete Kalkavan var ya. Ulan bu maçlar var ya, yemin olsun hep masada bitiyor ha. Vallahi hep masada. Sahada oynanmıyor arkadaşlar, inan olsun bak. Çoğu maçlar masada bitiyor. Büyük takımlara böyle şey yapıyorlar. Acayip kullanıyorlar. Ulan var bile var. Adamlar her şeyi çözmüşler ya. Vallahi. Çizgiyle oynarlar. Geçen geçen maçta Adana Adana Demir Adana Demir'in pozisyonunu ben görmedim arkadaşlar. Gören var mı? Belhanda'nın attığı gol Trabzon maçında. Vallahi görmedim ben yani. Çok iyi takım Adana. Ben lig başlamadan Adana'nın bir maçını izledim. İlk Fener'le oynadı herhalde. Dedim ki abi şampiyonluk adayı adayım. Gerçekten yani şöyle iddia oynuyorlar ya. Hani kim şampiyon olur falan. İnan olsun Adana'ya basardım.
Dedim yani. Herkes güldü bana. Dedim ki Ada, benim şampiyonum Adana. Şampiyonluk şeyim. Favorim. Şampiyon favorim. Herkes güldüydü. Adana'yı görün arkadaşlar. Gülen arkadaşlar. Kendinizi iyi biliyorsunuz. Ben öyle dedim de gülüyordu. Kim gülüyordu? Gudi gülüyordu. Gudi. Adana neymiş gördün mü? Vallahi maşallah iyi top oynuyor. Vallahi bir de Yunus'u da gitti. Be Balotelli'si de gitti ama adamlar hiç ne topçular getirmişler la. Fenerbahçe'de arkadaşlar, Fenerbahçe'den konuşalım. Fenerbahçe'de kendine kanat aldı. O kadar kanat oyuncusu topladı. Ulan bir tane Valencia'nın yanına bir tane forvet alamadı. Valencia, Valencia'nın şeyi, alternatifi. Tuttu Batshuayi'yi aldı. La oğlum iyi olsa Beşiktaş'ta oynardı ya. Geçen boş kaleye atamadı ya. Yani şey Batshuayi de şeyin Fener'in Guiza'sı olacak. Bu gidişle size söyleyeyim yani. Ya ben tutmayınca olmuyor, olmuyor. Tutmayınca tutmuyor arkadaşlar yani. Beşiktaş'ın bak mesela şeyleri, transferleri çok güzel. Mesela o Bedford, Ford, Bedford eskiden vardı. Bilen bilir <laughs> Bedford. Kamyonet vardı Bedford. Bedford çok iyi topçu. O kanata aldıkları bir topçu var. Siyah futbolcu. O çok iyi. Galatasaray'a gelelim. Galatasaray'ın da çok iyi transferleri var. Yani benim e, o transferlerden sonra e, favorim Adana'yla şey Galatasaray arasında. Adana Demir çok iyi top oynuyor. Fener maçında da çok iyi top oynamıştı. Yenildikleri maçta. Abi adamlar tek kale top oynadı ha. Yine hakemin şeyine gitti orada. Ya Anadolu takımlarını ezmeyin arkadaşlar. Yani ben şimdi bana kızmayın arkadaşlar. Şimdi büyük takım tutan arkadaşlar Beşiktaşlılar, Fenerbahçeliler, Galatasaraylılar kullanılıyor. Büyük takımlar İstanbul takımları kullanıyor. Çünkü para var. Paranın gücü var. Anlatabildim mi? Yani Anadolu takımlarını eziyorlar. Yani şimdi İstanbul takımı tutan arkadaşlar mesela İstanbullulara bir şey demiyorum. Kendi takımlarıdır. Kendi semtleridir, tutarlar. Bizim Ankara'daki adamlara bakıyorum. Ya burada adamlar, geçen birine söyledim, bir abim var Selahattin abim diye. Fe, burada Fener, koyu da Fenerbahçeli. Burada Fenerbahçe maçına bilet şey yapıyor. Dedim abi sen Fenerbahçeli değil misin ya? E sana niye vermiyorlar bilet?
He? Hani sen çok fanatiksin. Buradan dedim bilet alamıyor mu dedim. Hep e, ya diyor İstanbul de bak kendi ağzında konuşuyorsun dedim. Kendi ağzında söylüyorsun. İstanbullular kendi İstanbul adamlarına veriyorlar. Sen nerelisin? Erzurumlusun. Atıyorum. Sen nerelisin? Ankaralısın. Ankara'yı tut. Ankara'nın takımını tut. Bak burada bilet sana veriyorlar mı vermiyorlar mı? Bak İstanbul'un takımı kendilerini kolluyorlar hep. Kendi adamlarını. Kendi adamlarını şey yapıyorlar. Ha paran olur. Çok zenginsindir. Bir türlü bir şekilde içeriden çözersin ama ya gariban adam buradan bir maç izleyin gelin de ya. Bir bilet alın hadi. Bir gidin de bir bilet alın. Fener yarın buraya gelecek atıyorum. Beşiktaş yarın buraya gelecek seyircili atıyorum. Bir bilet alın hadi. Biletler çıkmıyor bile. Bilet yok bile. Yani adamlar hemen e, yönetim kendi atıyorum çarşıya veriyor. Genç Fenerbahçelilere veriyor. Ultra Aslan'a veriyor. Ultra Aslan kendisine dağıtıyor. Genç Fenerbahçeliler kendi adamlarına dağıtıyor. Bizim burada Fener için, Galatasaray için, Beşiktaş için deli olanlar da evde izliyor. İzleyemiyor kendi tuttuğu takımı. Hiç zorunuza gitmiyor mu? Tribüncülere diyorum. Tribünde izlemek isteyen, evde izleyen tamam evde izliyor. Adam çıkmış orada internetten e, Twitter'dan sallıyor. Küfür ediyor. Hiç zorunuza gitmiyor mu? Ankara'ya küfür ediyorlar. Yani Ankara gücüne de değil. Yani Ankara'ya küfür ediyorlar. Acaba okuyorlar ya, zorlarına gitmiyor mu? Çok merak ediyorum ya. Biriniz yoruma yazın. Çok merak ediyorum. Ankara'da oturup da İstanbul takımı tutanlar. Ya tutabilirsin, sıkıntı yok. Ya benim zoruma gidiyor yani Ankara'da oturup da. Yani Ankara gücünü tam sövüyor, sövüyorsun. Tamam da Ankara'ya Ankara'ya niye sövüyorsun? Yani Ankara'ya. Bilmiyorum. Yoruma yazın arkadaşlar. Ne İstanbul takımı tutanlar, Ankaralı olup da Ankara'nın ekmeğini yiyip de İstanbul takımı tutanlar. Tutan arkadaşlar. Yani böyle Twitter'da veyahut da Facebook'ta atıyorum, Instagram'da böyle e, grupların paylaştığı yorumlara acaba ne düşünüyorsunuz? Çok merak ediyorum ya. Ya siz de küfür ediyorsunuz. <laughs> Siz de küfür ediyorsunuz mu? Merak ediyorum. Kardeş biz oturduğumuz yani büyüdüğümüz semtin takımını tutuyoruz ya. Buradan tek bir laf söyleyip kapatacağım. Buradan selam olsun şehrine ihanet etmeyenler. Arkadaşlar domatesimizi de doğradık. Küçük küçük doğrayak kardeş, şey tüpte sıkıntı var.
Ha bir de şunu söyleyeyim. Ramazan abiden sucuk yemeyen arkadaşlar. Sucuğu önce bir bakkaldan makkaldan yiyin, sonra gidin Ramazan abiden alın. Bak bakın bir daha sucuk yiyor biliyorsunuz mu? Ramazan abiden hariç. Ramazan abinin sattığı sucuklardan hariç sucuk yiyebiliyorsunuz mu? Bir kere yiyin. Sucuğu olsun, eti olsun. Allah razı olsun. Gerçekten çok güzel abi. İşin hakkını veriyor yani. Maşallah. Usta adamları severim. İyi usta. Etlik'te aile kasabı. Arkadaşlar. Etlik'te aile kasabı. Ramazan abiden bir gidin alın, bir yiyin. Sucuk alın, et alın, tavuğunu alın. Bak yağ alın, bak piyasadan çok da uygun. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Pazara gittim, pazardan aldım. Valla domates iyiymiş. Keşke şeylik alsaydım biraz. Ezilmişlerinden alsaydım arkadaşlar. Burada şey yapmıyor ya. Bu nasıl? Vay be. Acaba beni şeye MasterChef'e davet ederler mi ya? Bunu beni böyle görseler. <laughs> Beni böyle beni böyle görseler yemek yapmaktan soğurlar herhalde. Böyle domates doğramazsa ilk benim. Yani böyle ilk doğrayan benimdir yani böyle. Elimi kesecektim, görüyor musun? Allah'tan bıçak keskin değil. Hı. Bitti. Şuraya atak. Şurada var işte. Şimdi biz Allah'tan hep erkekler izliyor. Valla bayan mayan izlemiş olsa var ya, yemek yapmadan soğurlar adamlar, kadınlar. Böyle domates mi doğranır? Evet. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeceğim yani ee, şöyle bir yorumlarda okuyorum, hepinizin okuyorum yorumlarını da, Allah razı olsun. Çok iyi de Yorumlarınız var. Allah razı olsun. Hakkınızı helal edin. Hepinizin yorumlarını okuyorum. Şey yapıyorsunuz bir de abi şu yok mu, bu yok mu? Şu nerede, bu nerede? La kardeş burası bir iş yeri. O adamlar da çalışıyor. Sorduğunuz adamlar da çalışıyor. Yani e, biz burada bir şey yapmıyoruz. Yani biz çok para kazanmıyoruz. Yani bu adamları bir get, hani işinizi gücünüzü bırakın. Çok para kazanırsak öyle deriz. İşinizi gücünüzü bırakın kardeş, gelin benim videoma çıkın. Video çekelim, size de üç lira beş lira para vereyim derim. Ama o adamlar yani işini gücünü bırak boşta gezen adamlar değil. İşini gücünü bırakıp da gelip bizde video çekecek adamlar değiller yani. Ee, gelirse geliyorlar yani çekiyoruz yani oluyor. Muhabbetimize e, ortak oluyorlar. Videoda çıkıyorlar çıkmıyorlar atıyor. Soruyorsunuz abi o yok mu? Abi şu yok mu? Abi o nerede? Abi bu nerede? Yani inşallah yürür gidersek o dediğiniz adamların hepsini maaşlı çalıştırırız yani. <laughs> Sıkıntı yok. Deriz ki kardeşim yapmayın. Gel kaç para alıyorsun? üç lira mı kazanıyorsun orada? Ben sana beş lira veriyorum. Gel yanımda dur. Deriz yani, video çekeriz. Anlıyorsunuz mu? Ancak burada kim olur? Burada çalışan olur. Atıyorum kim olur? Çekiç olur. Atıyorum kim olur? Egzozu Faruk olur. Atıyorum Oski olur. Atıyorum Güldal olur. Atıyorum ee, onun adı e, eski tadım yok Hamit olur. Buradaki adamlar tamam. Ama sen, o adamın ben nerede bulayım yani? O adamın işin gücünü bırak ben onun peşine mi koşayım abi ya? Yanlış anlamayın yani. Bizim kimseye küslüğümüz yok, şeyimiz yok. Kimseye de yalvaramayız gel videoma çık diye. Anlatabildim mi arkadaşlar? Kartoncu mesela kaç haftadır gelmiyor. Bana oradan soruyor. Abi video yok mu? E yok, video yok ya. Millet cin olmuş cin. Vallahi bak. Millet çok değişik olmuş. Millet acayip olmuş arkadaşlar. Herkes şey yapıyor ya, yoluna düşmüş. Herkes yolunda. Tam gaz yolunda arkadaşlar. Herkes tam gaz yolunda. Atkılarımız, atkılı odamız, efsunlu odamız. Bayağıdır çekmiyorduk burayı. İyi oldu.
Hı. Biberimizi de atalım da şöyle o da kavrulsun. Hmm. Biber, biber atacağız. Biber kavrulacak. Şey atacağız. Sucuğu atacağız. Sucuğu attıktan sonra domatesi atacağız. İş bitecek. Evet. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar. İçin için yanıyor. Tüp. Engah engah yanıyor. Görünüyor mu? Bilmiyoruz ki. Ekmeğe söyledik bak. Getirmedi ya la ekmeği. Helal olsun lan İsmail. Hemen getiriyorum abi dedi. Bir saat oldu la. Çay da demlenmişler. Evet arkadaşlar, soğanlarımızı öldürüyoruz. Öldür onu. Soğanlarımız ölüyor. Soğan diyoruz ya. Uf. Biber biber. Kafa nereye gitti? Soğan ne ya? Aslında buna soğan olur muydu ki? Soğan olmaz. Şeyin tadını bozar. Sucuğun tadını alamayız. Evet arkadaşlar. Gudi nasıl? Böyle miydi Gudi? Şöyle, şöyle yapıyor. Bizim Gudi var arkadaşlar. Tribünden biz çok sevdiğimiz bir kardeşimiz var. O da aşçı. O bize gruptan atıyor. Yaparken şöyle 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 yapıyor. Şöyle kaldırıyor. <laughs> Gudi, Gudi. Adamsın ha.
Arkadaşlar şurada bakıyorum da kimse geliyor mu gelmiyor mu? Müşteri geliyor mu gelmiyor mu? Şimdi bazen müşteri burada görmüyor ya. Bakıyor dükkanda kimse yok, ses etmiyor, kalkıyor gidiyor. Daha siftah etmedik. Sabah geldik siftahsızız. Sucuğumuzu atalım. Biraz fazla yaptım eğer biri gelirse diye de kimse de gelmedi, kendim yerim. Olmadı ekmek arası koyar öğlen yerim. Hiç sıkıntı yok. Beyler. Atkı gönderecek arkadaşlar atkı göndersin bak, Çorum atkısı yok. Ondan sonra aklıma gelen Doğu'nun takımlarının atkıları yok. Urfa olsun, Antep, Urfa, Gaziantep, Urfa, Diyarbakır. Buraların atkıları yok arkadaşlar. Ha, demek ki oralardan izlemiyoruz biz ha. Evet çocuklarımız. Mis mis. Vallahi. Eline sağlık. Ramazan abi. Kesene bereket. İşin gücün rast gitsin. Hı. Bundan sonra soğanlarımız, şey, domateslerimiz. Soğana taktık la şimdi de. Hı. Domates eriyene kadar bir tuz alayım, tuzu. Hı. Mis.
Arkadaşlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar, bir de Instagram'dan yazıyorsunuz abi işte yanına, yanına gelsek olur mu? La, söylemeden gelin, çıkın gelin arkadaşlar. Söylemenize gerek yok. Mesaj atmanıza gerek yok. Çıkın gelin. Hafta içi Allah'tan bir keder ziyan gelmediği sürece buradayım. beşe kadar buradayım. beşe altıya kadar buradayım. İzin istemeyin yani. Çıkın gelin. Burada akıyor mu akmıyor mu görmüyoruz ki baba. Gözler de gitti. Yumurtaları da kıralım. Hı, içinden kırmızı çıktı la. Neyse. Fazla fazla yaptım. Nasip olan yer. Vallahi fazla fazla yaptım. Bunun yarısını bile yiyemem ben de. Fazla yaptım. Belki biri gelirse ayıp olmasın. Hı? Bir, bir, iki, üç, dört, beş tane yumurta oldu. Nasipli olan yer. Nasibi olan gelir yer. Hı. Vallahi. Şöyle bakayım bir. İyi lan. Ne iyi gitti ha. Hı. Biraz ben çok seviyorum da. Bazı arkadaşlar sevmiyor işte. Yiyemezler az bir şey şey yapam da. Gelen olursa. Gelen olmazsa ekmeğin arasına koyacağım, yiyeceğim baba. Öğlen yerim. Çöpe dökecek halimiz yok. Ekmeğin arasına koyarım. Buzdolabına da koyarım baba. Öğlen de çıkartırım. Tavada da bir de ısıtırım. Isıtmasam da olur, ne olacak? Vur geç. Tamam. Bu iş tamam baba.
Ay. Hı. Bir toplayalım da şurayı. Evet. Pis gözükmesin. Şurada kaldıralım. Evet arkadaşlar. Oo, otuz iki dakika sürmüş. Abo. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. İş gelmiş. Son söz her zaman için kardeşim söyler. Hadi bay.